Arka Sokaklar'ın yirminci sezonu dün akşam başladı ve gerçekten muazzam bir bölüm izledik. Tüm izleyiciler Ali'nin bu bölümde ekibe geri döneceğini bekliyordu. Fakat kanalımızı izleyenler Ali'nin hemen diziye dahil olmayacağını biliyorlardı. Peki yeni bölümde ne olacak? Hakan ölecek mi? Ali ne zaman ekibe geri gelecek? Analize başlamadan önce arka sokaklarda Hakan ölmesin diyenler ve Ali geri geldiği için çok mutlu olanlar kesinlikle videoyu beğenip kanala abone olun çünkü sayımızı gerçekten merak ediyoruz. Öncelikle Hakan kesinlikle ölmeyecek. Fakat yeni sezonda hepinizi şok edecek bir şey yaşanabilir ve Hakan'ı kurtaran kişi Ali olabilir. Ali çok yüksek ihtimal gizli görevdeydi ve teröristlerin elindeydi fakat kurtularak geri geldi. Bu şekilde gözükmesinin sebebi de onun gördüğü işkence olabilir. Ali hemen diziye dahil olmayacak ve önce gizemli bir şekilde takılarak gözlerden uzak uzak ekibe yardım edecek. Sonrasında ekibe geri gelecek diye tahmin ediyoruz. Yani bizim analizimize göre Hakan ölmeyecek ve onu kurtaran kişi Ali olacak. Peki sizin fikirleriniz nelerdir? Lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.